Evet arkadaşlar, uzatmadan geçiyorum şeye, videoya. Durun. Evet, yoklama alıyoruz. Ahmet Yaşar. Burada. Yamaç Yakar. Burada, burada. Öğretmen döver. Ha, pardon pardon. Bu yanlış. Bu ne ya? Bunlar ne biçim yazı yazmışlar? Heh, okudum. Esma Biler. Bilir bilir. Tamam. Yok mu? Yok, tamam. Bugün kızlar gelmedi. Tamam. Ben onların ailesini ararım, gelir alırlar. Evet. Ahmet Mehmet Çalhanoğlu. Burada öğretmenim, burada. Tamam. Çınar Van Gölü. Burada mı? Yok öğretmenim. Ama ben götürebilirim. Tamam oğlum, sen götürürsün çıkışta. Adı neydi? Adı Mahmut Güçlüdür. Öğretmen uyuyor. O zaman şu arkadaki kalemi fırlatın. Tamam öğretmenim, hemen fır. Neyse. Dur. Aa, öğretmenim atıyorum. Aa, ne atıyorum be kafama? Uyuyordum, görmüyor mu be? Allah Allah. Oğlum sen niye uyuyorsun? Öğretmenim uykumu çekemedim ya. Neyse. Seni yok yazacaktı öğretmen. Vallahi mı? Bugün karne günüydü değil mi? Evet çocuklar. Karnelerinizi veriyorum. Al çocuğum. Öğretmenim niye fırlatıyorsunuz? Neyse bakayım. Aa, teşekkür aldım. Ah be. Neyse bakayım. Ya Türkçem nasıl 58 öğretmenim? O kadar hikaye okuyorum. Şiir okuyorum. Şiir yazıyorum öğretmenim. <laughs> Oğlum valla sınavda sen çok kötü çalışmışsın. Hangi konuyu çalışmışsın bilmiyorum ben. Vallahi 58 bu kadar. <laughs> Neyse bakayım, sosyala bakayım. Öğretmenim nasıl 95 ya? Ben 94 bekliyordum. 94. Ne? Oğlum daha yüksek almışsın. Ama ben 94 bekliyordum. <laughs> Ya oğlum senin beyninde bir sorun mu var? Yok öğretmenim, ben 94 istiyorum. Neyse. Matematik 28. Oley oley oley. Dım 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 dım. Oley oley oley. Wow! Oğlum 28 almışsın. Ne seviyorsun? Öğretmen geçen sene şey almıştım. 20 almıştım. He, tamam. Çocuğum sen al. Dur, nerede karnen senin? Masa altındaydı. Tamam. Aldım. Al çocuğum. Ay. Al. Al. Bakayım. Fen bilimleri nasıl 79? Nasıl? 79 buçuk bekliyordum ben de. Oğlum sizde beyninizde tümör mü var? Oğlum beyninizde soru mu var? Oğlum siz nesiniz? Neyse. Türkçem 100, işte bu. 100 Türkçem. Oğlum ya. Sosyal 55. Olsun. Matematik nasıl 98 ya? Nasıl 98? Ben 1 bekliyordum. 1 bekliyordum. Dayak yiyeceğim. Oğlum dayak yemeyeceksin. Oğlum dayak yemeyeceksin. Daha doğrusu sana bütün marketi alacaklar. Ne? Oley! Evet, o da sevinçten gitti. Neyse. Al sen de karneni al. Evet, alayım bakayım. Dur. Kalkayım ayağa. Heh, tamam, kalktım ayağa. Heh, bakayım. Türkçe 55. Yani olsun. Ha, pardon. 75. Matematik 90. Sosyal 65. Fen 70. Bir de bakayım ne var. Öf, şu. Ben bunu arıyorum. Nerede ya? O kadar küçük yazmışlar ki. Nerede? Heh, tarih. İşte buldum. Tarih 100 almışım. 100 almışım tarihten. Hocam benimki bir nerede? Burada oğlum. Bakayım.
50. Matematik nasıl 50 hocam? Neyse, beden eğitimi 67 değil. Dur bakayım. Ya öğretmenim, niye küçük yazıyla yazıyorsunuz? Abi nasıl 80 alabilirim? Öğretmenim, şu kaslara görmüyorsunuz mu? Size bir kafa atsam uçarsınız uzaya ya. Nasıl ya? Öf. Neyse. Türkçe. Abi. Kesin terlik yedim. Türkçe 2. Neyse. Sosyal bilgileri. Ne? Sosyal bilgileri 94. Ben beklemiyordum ki. Neyse. Fen bilimleri 200. Evet. Hepinizi geçmişim fenden. Hepinizi 200 aldım. Oha, nasıl 200 alabiliyorsun? Vay. Tabii oğlum, bizi ne sandın? Oğlum, bunu bedenden alman lazım. Bilmiyorum, fenden işte çıktı. Neyse öğretmenim. Ben nasıl götüreceğim bunu anneme ya? Kötü karne. Keşke güzel bir karne gelseydi ya. Çocuklar, bana da karne geldi. Küçük bir kaza yaşandı. Evet, küçük kaza olduğu için üstümü çıkardım. Neyse. Çocuklar, benim karnem gelmiş. Karne bilmiyorum niye verdiler. Öylesine verdiler. Bakayım. Bu hepsi 100. Onur belgesi mi aldım ben şimdi? Ayol, onur belgesi. Öğretmenim geri takla attı. Çok güçlüsünüz. Ay, bir yerleri kırdı. Evet, videomuz bu kadardı. Sen de gidebilirsin. Tamam. Hepsini silelim şöyle. Evet, videomuz bu kadardı. Evet. Bay bay.